Gurbette bir bayram nasıl geçiyor? Sabah yürüyüşüme çıkacağım. Kahvemi, simitimi alıyorum. Yola çıkıyorum. Erken uyandığımdan acıkmış oluyorum çünkü. Nehir kıyısında sabahları yürümeyi ben çok seviyorum. Her yerde çiçek açmış, güller ekilmiş.
Doğanın içinde. Aynı zamanda sahilde. Şöyle dut ağacı var ya. Türkiye'de o kadar değerliydi ki bu. Burada böyle yollara düşüyor. O kadar sıcak ki burası. Böyle kahvem, simitim <laughs> Türk usulü. Koşamam şu an, dizim buna müsait değil şu an. Hava alıyorum. Bayram sabahımı böyle kutluyorum. Allah'ım, her yerde güller var. Burada o kadar çok gül yetiştiriyorlar ki böyle kenarlarda. Eve gidip bayram hazırlıklarına başlayacağım. Evet, bayramın ilk günü bayram hazırlığı yapacağım. Çünkü diğer günlerde çalışıyordum. Burada dini bayramlarımızda ilk günlerimiz tatil bize. Dolayısıyla gelenim gidenim de şu an olmayacağı için hazırlığımı ilk güne bıraktım.
Türk usulü çayımız, kavurmalı yumurtamız ve tabii ki de memleket manzaraları eşliğinde geleneksel bayram kahvaltımızı yapıyoruz. Biz burada yakın bir ilde kurbanımızı kestirdik.
Hadi yine iyisin.
Bunlar da hediye kahvelerimizmiş.
Etler bu mu?
Tören eşliğinde kurban etini açıyoruz. Etlerin bir kısmını zaten yeni kesilmiş ve sonra şoklanmış olan etlerle değiştirmiş Talhacığım.
Ne bunlar?
Çok mantıklı bir şey yapmış.
Dondurmuşlar.
Bayram tam da sokak festivaline denk geldi. Çok tatlı oldu. Arkadaşları çiğ köfte yemeye davetliyiz. Biz de elimiz boş gitmeyelim, tatlımızı alıp gidelim dedik. Bu arada arkadaşlar Urfalı ve o kadar lezzetliydi ki çiğ köfteler. Çay, sohbet, muhabbet. Bayramın ilk günü böyle geçti.